En güzel anılarım var gözlerinde. Bakmaya kıyamıyorum şimdi. Hiç beklemediğim anda gidip de ne olur beni böyle acılara terk etme. Kal geldi o cennet gözlerine bakınca. Ben kimseyi sevmedim bu kadar. Yüreğime kastedenler oldu bu hayatta. İster ömrüme ömür kat, dilersen bir ömür törpüsü ol. İster ellerimi tutup gözlerimde kal. İstersen acımasız bir sensizliğe doğru yol al. Ne yaparsan yap, sanma ki batacak bu gemi. Şunu asla unutma ki, kimsenin sevmeyeceği kadar çok sevdim seni. Bir peri masalıydı sevdamız. Tik tak sesler arasında zamanın. Elleri kıskandırırdı aşkımız. Aşkın heceleri arasındaki her mısramız. Sen güzeller güzeli bir peri, gördüğümde eylemiştin beni deli. Bazen bir bilmeceydi akışımız. Keşfedilmemiş ülkelere açılan bir gemi gibi. Hasretin mi, sevdan mı? Düşündükçe ikisi de çıldırtır beni. Eğer bir tutam sevgi varsa içinde, ne olursun hiçbir zaman bırakma ellerimi. Sevdana ram olmuş yüreğim. Bazen bir meysin içimde. Bazen bir nan gibisin açlığımda. Bakma öyle güçlü durduğuma. Her şekilde muhtacım ben sana. Sevdan gönlüme ilaç, güzelliğin başıma taç. Ekmek su havada neymiş? Bu yürek bir tek aşkına muhtaç.